Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ünlü gazeteci Batuhan Yaşar yaklaşık bir senedir tedavi gördüğü Ankara Şehir Hastanesi'nde 52 yaşında maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Gazeteci Batuhan Yaşar yaklaşık bir senedir tedavi gördüğü Ankara Şehir Hastanesi'nde akşam saatlerinde vefat ettiği ifade edildi. Yaşar'ın ölüm nedenine ilişkin henüz açıklama yapılmazken kılınacak cenaze namazının ardından Ankara'da toprağa verileceği ifade edildi. Doktor Fahrettin Koca da Batuhan Yaşar'ın vefat haberini Twitter hesabından duyurdu. Gazeteci ve yazar İhlas Medya Grubu Ankara temsilcisi Batuhan Yaşar kardeşimiz tedavisinin yoğun bakımdan sürdürüldüğü Ankara Şehir Hastanesi'nde hayata veda etti. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, dostlarına ve medya camiasına başsağlığı ve sabır diliyorum açıklamasını gerçekleştirdi. Biz de buradan hayatını kaybeden Batuhan Yaşar'a Allah'tan gani gani rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.